Hepinize iyi dersler diliyorum. Sevgili arkadaşlar, bu dersimizin konusu mirastan feragat sözleşmesi. Miras bırakan bir mirasçısıyla ivazlı veya ivazsız olarak mirastan feragat sözleşmesi yapabilir. Bunun neticesinde mirastan feragat eden mirasçılık sıfatını kaybeder. Mirastan feragat, gelecekte mirasçı olma ihtimali bulunan bir kişinin beklenen miras hakkından, mirasın açılmasından, yani miras bırakanın ölümünden önce vazgeçmesi olarak tanımlanabilir. Mirasın açılmasından sonra mevcut miras hakkından vazgeçme ise ancak mirasın reddedilmesiyle mümkün olur. Miras bırakan bütün mirasçılarıyla ya da şöyle ifade edeyim, herhangi bir mirasçısıyla mirastan feragat sözleşmesi yapabilir mi? Evet, esasen mirastan feragat sözleşmesi miras bırakanın müstakbel ve muhtemel her türlü mirasçısıyla yapılabilir. Ancak şunu belirtmekte fayda var. Saklı paylı mirasçılar dışındaki yasal mirasçılarla mirastan feragat sözleşmesi yapmanın bir anlamı yok. Bunlarla mirastan feragat sözleşmesi yapmak gereksiz. Neden? Çünkü miras bırakan, saklı paylı mirasçıları dışında kalan yasal mirasçılarının payları üzerinde zaten dilediği gibi tasarrufta bulunma imkanına sahip. Dolayısıyla bunlarla mirastan feragat sözleşmesi yapmasına gerek yok. Mirasçılıktan çıkarılabilmesi için geçerli bir sebep bulunmayan, müstakbel ve muhtemel saklı paylı mirasçının beklenen saklı payı üzerinde miras bırakan ancak bu mirasçının saklı payından kendi isteğiyle feragat etmesi halinde tasarrufta bulunabilir. Mirastan feragat sözleşmesinin amacı, miras bırakanın tasarruf özgürlüğünü genişletmek ve tasarruf oranını artırmak. Peki mirastan feragat sözleşmesini nasıl yapacak miras bırakan ve mirasçı? Evet, mirastan feragat sözleşmesinin miras sözleşmesi şeklinde yapılması lazım. Aksi takdirde mirastan feragat sözleşmesi geçersiz olur. Şimdi gelelim mirastan feragat sözleşmesinin hüküm ve sonuçlarına.
Mirastan feragat eden mirasçılık sıfatını kaybeder. Bu sözleşmenin esas sonucu budur. Mirastan feragat edenin mirasçılık sıfatını kaybetmesi. Peki kısmi feragat mümkün mü? Evet, mirastan kısmi feragat de mümkün. Örneğin mirasçı yalnızca miras payının veya saklı payının bir kısmından feragat edebilir. Kısmi feragat, feragat edenin mirasçılık sıfatı üzerinde etkili olmaz. Kısmi feragat halinde yalnızca feragat edenin feragat ettiği oranda miras payı azalır. Kanunumuzun açık hükmü karşısında miras payından tam feragat edenin mirasçılık sıfatını kaybettiği, mirastan pay alamayacağı ve mirasçılara ait hakları kullanamayacağı noktasında bir tereddüt yok. Ancak mirastan feragat edenin alt soyunun akıbeti bakımından aynı şeyi söylemek mümkün değil. Feragat edenin alt soyu bakımından mirastan feragat sözleşmesinin hüküm ve sonuçlarının tespit edilebilmesi için öncelikle sözleşmenin ivazlı olup olmadığına bakılmalı. Önce şunu tespit edelim. Mirastan feragat sözleşmesi ivazlı veya ivazsız olabilir. Mirastan feragat sözleşmesi ivazlı olarak yapılmışsa sözleşmede aksi öngörülmedikçe feragat edenin alt soyunu da etkiler. Bu ne anlama geliyor? Mirastan feragat eden mirasçı gibi bunlar da mirasçılık sıfatını kaybeder. Feragat edenin alt soyu saklı paylı mirasçı olsa dahi tenkis davası açıp saklı payını talep edemez. Ancak mirastan feragat sözleşmesinde bunun aksi kararlaştırılabilir. Peki mirastan feragat sözleşmesi ivazsız olarak yapılmışsa ne olacak? İvazsız feragat kural olarak feragat edenin alt soyunu etkilemez. Kural bu yönde. İvazsız feragat kural olarak feragat edenin alt soyunu etkilemez. Acaba bu hususun aksi kararlaştırılabilir mi?
Evet, ivazsız mirastan feragat sözleşmesi bakımından bu durum tartışmalı. Bazı yazarlara göre ivazsız feragat sözleşmesinde feragat edenin alt soyunun da miras bırakana mirasçı olmayacağı kararlaştırılabilir. Buna karşılık bazı yazarlara göre böyle bir anlaşma yapılamaz. İvazsız feragat sözleşmesinde feragat edenin alt soyunun da miras bırakana mirasçı olmayacağı kararlaştırılamaz. Evet, görüldüğü üzere bu durum tartışmalı. Mirastan feragat sözleşmesinin hüküm ve sonuçlarına devam ediyoruz. Mirasçı mirastan feragat ediyor, kendi miras payından vazgeçiyor. Şu soruyu sorabilirsiniz. Peki bu pay kime ait olacak? Şimdi bu kısmı inceleyeceğiz. Mirastan feragat sözleşmesi belli bir kişi lehine yapılabilir. Lehine feragat edilen kişi üçüncü bir kişi veya mirasçılardan biri ya da birkaçı olabilir. Böyle bir durumda mirastan feragat sözleşmesi aynı zamanda mirasçı atama tasarrufunu da içerir. Şöyle ki miras bırakan bu sözleşmeyle, yani belli bir kişi lehine yapılan mirastan feragat sözleşmesiyle hem mirastan feragatı kabul eder hem de mirasçı atar. Feragatin belli bir kişi lehine yapılmış olması halinde işte feragat edenin payı bu kişiye ait olur. Biraz önce sormuştuk ya, evet, mirasçı mirastan feragat ediyor, miras payından vazgeçiyor. Peki bu pay kime ait olacak diye. Miras sözleşmesine bakacağız. Miras sözleşmesi belirli bir kişi lehine yapılmışsa feragat edenin payı bu kişiye ait olur. Mirastan feragat sözleşmesi belirli bir kişi lehine yapılmış olup bu kişinin herhangi bir sebeple mirasçı olamaması halinde ise işte böyle bir durumda feragat hükümden düşer. O zaman ne olur? Böyle bir durumda feragat eden yeniden mirasçı sıfatı kazanır.
Peki belirli bir kişi lehine yapılmamışsa o zaman feragat edenin payı kime ait olacak? Kanunumuzun 529. maddesinin ikinci fıkrasına bakalım. Bu fıkrada mirastan feragat sözleşmesi belli bir kişi lehine yapılmamışsa en yakın ortak kökün alt soyu lehine yapılmış sayılır deniyor bu düzenlemede. Bu hükmün uygulanabilmesi için mirastan feragat sözleşmesinde mirasçının yalnızca mirastan feragat ettiğini beyan etmiş olması ve bu feragatin kimin lehine olduğunu belirtmemiş olması gerekir. İşte kişi belirtilmediğinde madde 529 fıkra 2 hükmü devreye girer. Böyle bir durumda en yakın ortak kökün alt soyu lehine bu kişi mirastan feragat etmiş sayılır. Şimdi hükümde en yakın ortak kök ifadesi geçiyor. Bizim bu ifadeyi en yakın zümre olarak anlamamız gerekir. Yani böyle bir durumda uzak zümredeki mirasçılar değil, en yakın zümredeki mirasçılar kastediliyor demektir. Şimdi burada sağ kalan eşle ilgili bir meseleye dikkatinizi çekmek istiyorum. Herhangi bir zümrede yer almadığından belirli bir kişi lehine yapılmamış olan feragatten sağ kalan eşin yararlanması mümkün değil. Hükmün devamında bunların herhangi bir sebeple mirasçı olamaması halinde feragatin yine hükümden düşeceği düzenlenmekte. Böyle bir durumda feragat eden yeniden miras bırakana mirasçı olur. Evet, mirastan feragat sözleşmesi elbette miras bırakan ile eşi arasında da yapılabilir. Bildiğiniz üzere eş de saklı paylı yasal mirasçılardan. Miras bırakanın eşi miras hakkından ve payından belli bir kişi veya kişiler lehine feragat edebilir. Bu durumda onun payı lehine feragat ettiği kişi veya kişilere ait olur.
Şimdi asıl mesele kimin lehine olduğu belirtilmeden miras bırakanla eşi arasında yapılan mirastan feragat sözleşmesi bakımından ortaya çıkıyor. Gerçekten de kimin lehine olduğu belirtilmeden de miras bırakanın eşi miras hakkından ve payından feragat edebilir. Böyle bir durumda mirastan feragat eden eşin miras payının kime ait olacağı meselesi gündeme gelir. Burada kanunumuzun 529. maddesinin ikinci fıkrası bu soruya cevap vermiyor. Sağ kalan eşin payı kime ait olacak? Bu soruya cevap vermiyor. Neden? Çünkü madde 529 fıkra 2'ye baktığımızda mirastan feragat sözleşmesi belli bir kişi lehine yapılmamışsa en yakın ortak kökün alt soyu lehine yapılmış sayılır ifadesi geçiyor. En yakın ortak kökün en yakın zümre olarak anlaşılması gerektiğini söyledik. Ama sağ kalan eş herhangi bir zümreye dahil değil ki. Kaldı ki evlilik birliğiyle eşler birbirine hısım da olmuyorlar. Onların arasındaki ilişki evlilik birliği ilişkisidir. Şimdi sağ kalan eş kimin lehine olduğunu belirtmeksizin miras payından feragat ettiyse bu pay kime ait olacak? Madde 529 fıkra 2 de bu noktada işlevsel bir hüküm değil. Evet, böyle bir durumda eğer sağ kalan eş mirastan feragat etmemiş olsaydı kimlerle mirasçı olacak idiyse miras bırakanın eşinin onlar lehine mirastan feragat ettiği kabul edilmektedir. Doktrinde bu husus bazı yazarlar, bazı hocalarımız tarafından ileri sürülmüştür. Son olarak mirastan feragat sözleşmesi bakımından miras bırakanın alacaklılarının durumundan bahsedelim. Önce Medeni Kanunumuzun 530. maddesine bakalım. Mirasın açılması anında tereke borçları karşılayamıyorsa ve borçlar mirasçılar tarafından da ödenmiyorsa, feragat eden ve mirasçıları alacaklılara karşı feragat için ölümden önceki 5 yıl içinde miras bırakandan almış oldukları karşılıktan mirasın açılması anındaki zenginleşmeleri tutarında sorumludurlar diyor bu düzenlemede.
Bu düzenlemenin amacı miras bırakanın alacaklılarını zarara uğratmak maksadıyla yapılacak olan mirastan feragat sözleşmelerini önlemek. Gerçekten de miras bırakan ve mirasçıları miras bırakanın alacaklılarını zarara uğratmak amacıyla mirastan feragat sözleşmeleri yapabilirler. Bildiğiniz üzere miras bırakanın ölümü üzerine mirasın açılmasıyla mirasçılar terekeyi bir kül olarak kazanırlar. Yani terekenin hem aktifini kazanırlar, pasifinden de kişisel ve müteselsil olarak sorumlu olurlar. Eğer terekenin ödeme gücü bulunmuyorsa elbette miras bırakanın alacaklıları mirasçılara müracaat edecek ve dahi onların kişisel mallarından bu alacakları tahsil etme yoluna gidecek. Böyle bir sonucu arzu etmez kimse. O zaman miras bırakanın sağlığında mirasçılar ve miras bırakan mirastan feragat sözleşmeleri yapar. Hatta ivazlı mirastan feragat sözleşmeleri yapabilirler. Miras bırakan bu yolla aktifleri mirasçılarına dağıtır. Onlar da mirastan feragat sözleşmesi neticesinde mirasçılık sıfatını kaybettikleri için miras bırakanın alacaklılarına karşı sorumlu olmazlar. İşte feragat sözleşmesi böyle bir amaca hizmet etmesin, böyle bir amaçla kullanılmasın diye kanun koyucu bu hükmü sevk etmiş. Bu düzenlemenin amacı, tekrar edelim, miras bırakanın alacaklılarını zarara uğratmak maksadıyla yapılacak olan mirastan feragat sözleşmelerini önlemek. Şimdi bu hükmün uygulama alanı bulabilmesi için her şeyden önce ivazlı bir mirastan feragat sözleşmesi söz konusu olmalı. Bunun dışında miras bırakanın borçlarının terekeden karşılanamıyor olması gerekir. Ancak miras bırakanın borçlarının terekeden ödenememesi de bu hükmün uygulanabilmesi için tek başına yeterli değil. Ayrıca mirasçıların da bu borçları ödemiyor olması gerekir. Mirastan feragat eden mirasçı dışındaki mirasçıların mirası reddetmesi veya mirasın resmi tasfiyesini talep etmesi ya da bu mirasçıların borç ödemeden aciz olması halinde bu koşul sağlanmış olur. Son olarak mirastan feragat eden mirasçının miras bırakanın ölümünden önceki 5 yıl içinde miras bırakandan feragat nedeniyle bir karşılık almış olması gerekir.
Bu koşulların gerçekleşmesi halinde her ne kadar mirastan feragat eden mirasçı mirasçılık sıfatını kaybetmiş olsa dahi miras bırakanın alacaklılarına karşı sorumlu olur. Ancak bu sorumluluk sınırsız bir sorumluluk değil. Her şeyden önce burada bir süre sınırı var. Miras bırakanın alacaklıları mirastan feragat eden bütün mirasçılara değil, 5 yıl içinde ivazlı mirastan feragat sözleşmesi yapanlara müracaat edebiliyorlar. Birinci sınırımız burada. Burada bir süre sınırı var. Diyelim ki miras bırakan ölümünden 10 yıl önce bir ivazlı mirastan feragat sözleşmesi yaptı. Madde 530 uygulama alanı bulmaz. Ama diyelim ki başka bir mirasçısıyla ölümünden 4 yıl önce bir ivazlı mirastan feragat sözleşmesi yaptı. Bu sözleşme diğer şartların da sağlanması koşuluyla madde 530 kapsamında kalabilir. Kalabilir diyorum çünkü diğer şartların da sağlanmış olması gerekir. O zaman birinci sınırımız süre bakımından. İkinci sınırımız ise burada almış olduğu ivazın tamamıyla sorumlu olmadığını görüyoruz. Mirastan feragat eden mirasçı, miras bırakanın alacaklılarına karşı yalnızca miras bırakandan almış olduğu ivazla sorumlu olur. Bu noktada da ivazın iktisap edildiği tarih değil, kazandırmanın yapıldığı tarih değil, mirasın açıldığı tarih esas alınır. Bakın hükme tekrar hep birlikte bakalım madde 530'a. Mirasın açılması anındaki zenginleşmeleri tutarında sorumludurlar diyor. Kazandırmanın yapıldığı tarihteki zenginleşmelerinden bahsetmiyor. Mirasın açılması anındaki tarihi esas alıyor burada kanun koyucu. O tarihteki zenginleşmesiyle sorumlu. Miras bırakanın ölümü tarihi itibariyle mirastan ivazlı feragat eden mirasçının zenginleşmesi ne kadarsa yalnızca o oranda miras bırakanın alacaklılarına karşı sorumlu olur. Mirastan ivazlı bir şekilde feragat eden mirasçı.
Tabii bu süre içerisinde bakın 5 yıl kadar geriye gittiğini görüyoruz. Bu süre içerisinde mirastan feragat eden mirasçı almış olduğu bu ivazı tüketmiş olabilir. Bu mümkün. Böyle bir durumda ise yapılabilecek bir şey yok. Çünkü sorumluluğu sınırsız bir sorumluluk değil. Mirastan feragat eden mirasçının ölmesi halinde elbette bu ihtimal de mümkün. Bu sorumluluk mirası reddetmemiş olmaları koşuluyla onun mirasçılarına ait olur. Evet, son olarak miras bırakanın borçlarının terekeden karşılanamaması ve diğer mirasçılar tarafından da ödenmemesi halinde miras bırakanın alacaklılarının mirastan feragat eden mirasçıya başvurabileceği dikkate alındığında mirastan feragat eden mirasçının sorumluluğunun tali nitelikte olduğu söylenebilir. Evet, doğrudan miras bırakanın alacaklıları mirastan ivazlı bir şekilde feragat eden mirasçıya başvuramazlar. Öncelikle onların alacak hakkının terekeden karşılanamaması ve diğer mirasçılar tarafından da ödenmemesi gerekir. O zaman önce müracaat edilecek yer tereke ve diğer mirasçılar. Ancak buradan alacaklarını tahsil edemiyorlarsa o zaman mirastan ivazlı bir şekilde feragat eden mirasçıya yönelebilirler. Böyle bir durumda da bu mirasçının sorumluluğunun elbette tali nitelikte olduğu söylenebilir. Evet sevgili arkadaşlar, mirastan feragat sözleşmesi ile ilgili bu dersimizin de sonuna geldik. Hepinize mutlu ve sağlıklı günler diliyorum. En kısa zamanda görüşmek dileğiyle.